Kriptoda yatırım yapan hemen her takipçimizden en çok aldığımız sorular: buradan alınır mı, buradan satılır mı? Hemen her yatırımcıda dibi bulma, tepeyi bulma diye tabir ettiğimiz bir kripto parayı dipten alma ve tepeden satma arayışı olduğunu görüyoruz. Bu arayışın çeşitli psikolojik sebepleri var. Kripto paralarda kimse kötü yatırımlarından bahsetmez. İnsan psikolojisi de böyle. Kimse kayıplarını anlatmak istemez. Hemen herkes en iyi yatırımlarını, en güzel kazançlarını anlatır. Ve biz de bunları sosyal medya platformlarında çokça görürüz. Herkesin kazandığını gördüğümüz, herkesin dipten alıp tepeden sattığı ve çok büyük kazançlarını paylaştığı bir ortamda, tabii ki bunların büyük bir çoğunluğunun yalan olduğunu belirtelim, yatırımcılar olarak etkilenmemek mümkün değil. Özellikle küçük yatırımcılar olarak kripto para yatırımı yaparken dibi ve tepeyi bulmak gibi fantezi düşünceleri bırakmalıyız. Sabırlı ve planlı olmak zorundayız. Peki bu nasıl olacak? Kripto paralar volatilitesi yüksek varlıklar. Yani fiyat hareketliliği çok fazla. Bu hareketliliği lehimize çevirmek bizim elimizde. Biz bir kripto paraya yatırım yapacak isek Bitcoin üzerinden gidelim. Bitcoin ile ilgili öncelikle kendi araştırmamızı yapıyoruz ve Bitcoin'e yatırım yapmaya karar verdiğimiz noktada kademeli olarak alımlarımıza başlıyoruz. Bu kademeleri ve sıklığını bütçenize göre belirleyebilirsiniz. Bir kripto parayı kademeli olarak almaya karar verdiğinizde giriş noktanızın pek de önemi kalmıyor. Projeye güveniyorsanız her düşüş elinizdeki adeti arttırmak için fırsat oluyor. Kripto parayı nasıl alacağımızı anladık. Kademeli olarak alıyoruz ve adetlerimizi arttırdık. Şimdi ne yapacağız? Fiyat bir türlü artmıyor ve yerinde saymaya devam ediyor. Bir ay oldu, iki ay oldu, beş ay oldu. Bu coin artmaz, ben satıyorum dediğiniz noktada hata yaparsınız. Bu noktada sabırlı olmak zorundasınız. Sabırlı olmak zor olsa da bu konuda staking size yardımcı olabilir. Örneğin Binance borsası hemen her coin'de stake imkanı sağlıyor. Diğer çeşitli borsalarda da birçok staking imkanı var. Staking, desteklediğiniz blok zinciri projelerinin güvenliğine ve verimliliğine katkıda bulunmanın da bir yoludur. Bu katkı karşılığında da kazanç sağlarsınız. Coinlerinizi bir nevi faize yatırırsınız. İyi bir projeye yatırım yaptıysanız, almış olduğunuz kripto para ne kadar düşmüş olursa olsun, fiyatı bir yerden sonra artmaya başlayacaktır. Bir kripto paranın nereye kadar düşüp nereye kadar yükselebileceğini kestirmek çok zor. Özellikle biz küçük yatırımcıların bunu bile bilmesi mümkün değil. Ancak kademeli olarak alım, kademeli olarak satım yaptığımızda dip ve tepe arayışından kurtulup daha sabırlı ve planlı hareket etmemiz mümkün. Videomuzda verdiğimiz örnekte Bitcoin gibi en güçlü ve riski en az kripto parayı kullandık. Buna ek olarak Ethereum, AVAX, A D A gibi coinleri ekleyebiliriz. Tabii ki kripto paralar sadece bu coinlerden ibaret değil.
Haberlerini yaptığımız LUNC Coin gibi beklentisi, potansiyeli çok yüksek, fiyatı dibi bulmuş coinler ve meme coin diye tabir ettiğimiz yeni projeler yatırımcıların ilgisini çekiyor. Yatırım yaparken portföyünüzü risk gruplarına göre ayırmalısınız. Bir kripto paraya bakiyenizin tümünü kullanmak yerine çeşitli alanlarda çalışan projelerden sepet yapabilirsiniz. Örneğin sisteme adını veren Bitcoin'in yanında Web üç, N F T ve Metaverse ve benzeri alanlarda çalışan firmaların kripto paralarını sepetinize ekleyerek en homojen bir yatırım sepetini oluşturabilirsiniz. Hangi coinlerin hangi alanlarda hizmet verdiklerini araştırıp bulmak hiç zor değil. Bu konuda biraz gayretli olmalısınız. Videomuzun sonunda şunu net bir şekilde vurgulamak istiyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle ihtiyacınız olan bir para ile kriptoya yatırım yapmayın. Kripto paraların riskli varlıklar olduğunu unutmayın. Bu piyasada en büyük gücümüz sabır. Sabırlı olmak zorundayız. İhtiyacınız olan bir para ile yatırım yaparak sabırlı kalmanız mümkün değil. Özetleyecek olursak, doğru proje, kademeli alım, kademeli satım, sabır, staking seçenekleri, çeşitli projelerden sepet yapmak, ihtiyaç olmayan para ile yatırım. Tüm bunları yaparsanız kriptodan gelir elde etmek mümkün. Çünkü gelecek Bitcoin, gelecek blockchain. Videomuza burada son veriyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.